Tunç Bey affedin. Böyle olacağını bilir miydim?
Sus, cevap verme. Neydi belirsiz herifleri şirketin içine kadar sokarken düşünecektin onu. Pis işlere bulaşmışsın belli.
Bilir miydim böyle olacağını? Affet beyim ne olur.
Bu seferlik Feride Hanım'ın hatırı için göz yumuyorum. Ama bir daha olursa affetmem. Git kime ne kadar borcun varsa öde de bitsin bu mevzu. Yoksa defolur gidersin.
Allah senden razı olsun beyim. Hemen halledeceğim. Bir daha da pis işlere bulaşırsam namerdim.
Ee, büyük şehirde bir başına yaşamak kolay değildir.
Selim?
Feride.
Ne işin var senin burada ya?
Feride. Biliyorum eve gelme dedin ama çok zor durumdayım kızım. Acilen para bulmam lazım.
Selim niye inanmıyorsun bana? Ya gerçekten param yok benim.
Ocağına düştüm Feride. Borcum var, tehdit ediyorlar beni. Cüneyt Bey'den istesen hayatım söz konusu.
Hoş geldin Feride.
Hoş bulduk Nergis. Ne haber? Anne nasıl oldu?
İyi, çok sağ ol. Aa, Selim seni soruyordu.
Ha evet evet görüştük biz biliyorum. Ee, Cüneyt Bey uygun mu?
Hı hı, odasında.
Görüşürüz.
Gel.
Cüneyt?
Feride? Sen nereden çıktın? Bu ne güzel sürpriz. Ay. Öğle yemeği için mi geldin yoksa?
Yemek için değil de şey...
Ne oldu? Bir sorun mu var? Evde bir şey mi oldu?
Ay yok yok. Benim senden bir isteğim olacaktı.
Hemen söyleyeceğim.
Kendim için değil. İ- İnan çok utanıyorum bunu yaptığım için ama... Selim. Çok zor durumdaymış. Para ihtiyacı varmış. Hayati bir mesele falan diyordu. Acaba avans verseler olur mu diyecektim.
Tamam canım, hemen hallederiz. beş yüz lira yeter mi? Muhasebe bana beş yüz lira ayarlayıp göndersin.
Çok sağ ol Cüneyt.
Rica ederim. Buraya kadar gelmişken bir şey yiyip öyle git.
Tamam.
Hah, geldin mi? Hoş geldin.
Ah,
Bu muydu? Bu muydu Cüneyt Bey'in vereceği?
Selim daha ne olsun, orada senin maaşının yarısı var.
Kızım, borcum bu kadar olsa git sana Cüneyt Bey'le konuş der miydim? Bana fazlası lazım.
Yeter Selim. Benim yapabileceğim bu kadar. Neyse iyi günler.
Ne oluyor be?
Ne oluyor? Kimsiniz siz?
Görürsün kim olduğumuzu.
Bırakın lan, adam mı kaçırıyorsunuz?
İfadeni almak için daha güzel bir yere götürüyoruz.
Kimsiniz siz? Ne istiyorsunuz benden?
Tahsilat yapmaya geldik.
Abi vallahi yok. Bir iki gün içinde elime para geçecek ama ne olur gözünü seveyim bir iki gün daha verin bana.
Bizim vaktimiz çok. Yarın devam ederiz.
Abi yapmayın gözünü seveyim.
Paranın geri kalanını yarın vermezsen ölümlerden ölüm beğen. Bu başlangıçtı.